Merhaba arkadaşlar. Soru çözümüyle başlıyorum. Yeni nesil sorularla ilgili bundan sonra her gün böyle sorular çözeceğim. Bilginiz olsun. Katılmak isteyen bütün herkesi çağırabilirsiniz. İlk sorumuza başlıyoruz. Aşağıda bir duvarda asılı olan dikdörtgen şeklindeki üç tane tablo varmış. Yani bir, iki, üç. Bu tabloların kenarları desimetre cinsinden tam sayı ve alanı yüz yirmi metrekareymiş. Arkadaşlar bir şeyin içinde ekok ya da alan görüyorsan ve sana sayı vermişse, yüz yirmi vermişse bunu hemen çarpana ayır. bire yüz yirmi, ikiye altmış, üçe kırk, dörde otuz, beşe yirmi dört, altıya yirmi, sekize on beş ve ona on iki. Bak daha soruyu hiç okumadık bile. Sonra ne diyor? Bu tablolardan çevre uzunluğu en büyük olan bir numaralı, en küçük olan üç numaralı tablo. Şimdi en küçük olan zaten şuradan çok belli arkadaşlar kimin olduğu. Hemen onu da bir renkli kalem. Diyor ki renk, bakın en küçük olan şu. Şu çok belli. Diyor ki bir ve üç numaralı tabloların çevre uzunlukları toplamı en az kaç olur? Şimdi bakın üçü zaten bunu alacağım da. Eğer bir bunu alırsam çevre uzunlukları çok çok fazla olur. Benim biri de çok kısa almam lazım. Şimdi bu üç numaralı tablo arkadaşlar bunu bir alamam. Bunu iki alırsam yani sekize on beşe iki alırsam şu altıya yirmide bir numaralı tablo olsa olur mu? Olur. E tamam. altı, yirmi daha yirmi altı iki kenarı çarpı ikiden elli iki ne oldu? Dikdörtgenin çevresi. Yani şu elli iki olsun. altıya yirmi olsun kenarları. ona on ikiye geliyorum. üç numaralı tablom burası on iki, burası da on olsun ya da tam tersi. E bunun çevresi yirmi iki çarpı ikiden kırk dört değil mi? E toplarsam altı, beş, dört daha dokuz. Yani cevap ne olur? doksan altı olur arkadaşlar. Tamam mıyız? Güzel bir soru. Çarpanlar katlarının ilk konusu. Hemen geçiyorum. Çok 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 basit bir soruya. Yandaki kutucuklarda yan yana bulunan sayılar çarpılarak tablonun sağına, alt alta bulunanlar çarpılarak alt alta. E dokuza neyi çarparsam yetmiş iki olur? sekiz. Peki dokuza neyi çarparsam elli dört olur? altı. altı ile neyi çarparsam yirmi dört olur? dört. E sekize neyi çarp, şey, sekize dördü çarparsam ne olur? otuz iki. E zaten bir soruda da soru işaretiydi. Yani cevabımız Bursa der. Geçeriz arkadaşlar. Hemen arkadaki soruya geçelim. Şimdi klasik bir EBOB, EKOK çarpanlar katlar sorusu. Bakın klasik diyorum çünkü bu tip soru çok fazla var. Şimdi burada size diyor ki bakın kısa kenarı on beş, uzun kenarı yirmi dört olan böyle bir tuğlaları üst üste yan yana bir şekilde dizerek bir oluşturmuş. Ve bu duvarın uzunluğu dört metreden fazlaymış. Yani dört yüz santimden büyükmüş arkadaşlar. Bunu unutmayın. Uzunluk dediğim şey bakın yükseklik değildir, uzunluktur. E şimdi burası ne? yirmi dört değil mi? Bu da on beş on beş değil mi? E o zaman ben on beş ve yirmi dördün ekokunu bulursam. E burası duvar uzunluğunda bunun bir, e, bu, bu sayıların ekoku olmayacak mı? Hemen üçe böldüm kısa yoldan. Bu beş, bu sekiz. Aralarında asalsa beş kere sekiz kırk, kırk kere üç yüz yirmi benim ekokum oldu. Bakın yüz yirmi almayın, bize ne diyordu? dört yüzden büyük olacak diyordu. E yüz yirminin katlarını alın. dört yüz seksen. Tam da benim işime yarıyor mu? Yarıyor arkadaşlar. E dört yüz seksen. Şimdi bize diyor ki duvarın bir sırasında bulunan dikey yani on beşlik tuğlalarla yatay olan yani yirmi dörtlük tuğlalar arasında kaç tane fark vardır? E kırk sekiz, dört yüz sekseni on beşe bölersem arkadaşlar otuz iki adet vardır. dört yüz sekseni de yirmi dörde bölersem yirmi adet vardır. otuz ikiden yirmiyi çıkarın cevap ne olur? on iki olur, yani Adana olur der. Geçelim arkadaşlar. Tamam mıyız? Bir sonraki sorularımıza geliyoruz.
Diyor ki yukarıdaki kartlardan üzerinde hangi sayı yazılı olan kart alınırsa diğer kalan kartlar her biri aralarında asal olur. Şimdi bakın sekizin hiçbiriyle ortak böleni yok. sekiz mecbur elinde olacak. kırk dokuz da olacak. Şimdi bakın yirmi beş on beş ile ortak böleni var beştir. yirmi yedinin de on beş ile ortak böleni var üçtür. Şimdi yirmi yedi ile yirmi beş arasında bir bağlantı yoksa ikisinin de bağlı olduğu bu on beşi ortadan kaldırırsam bakın şu kalan dördü aralarında asal olur. Yani cevap on beştir. on beş hem yirmi yedi hem de yirmi beş ile ilgili işi bozan bir sayıdır arkadaşlar. Hemen geliyorum. iki sayısının bak pardon A sayısının asal çarpanı yalnızca ikiymiş. Bakın asal çarpanı yalnızca iki. O sayı yüzden küçükmüş. O zaman bize ikinin neyi lazım? Katları değil. Kuvvetleri lazım arkadaşlar. Kuvvetleri. iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört bla bla gider. B sayısının asal çarpanı yalnızca üç ise burada üçün kuvvetleri üç, dokuz, yirmi yedi, seksen bir bla bla gider. A büyüktür B diyor ve en büyük değerini istiyor. O zaman A'nın en büyük değeri altmış dört. altmış dört burayı seksen bir alamam çünkü A büyüktür B kuralını uygulayamam. altmış dörde yirmi yedi alırsam bakın altmış dört yirmi yediden büyük kuralım da uygun. altmış dört ile yirmi yedi toplarsam cevap doksan bir olur. Bilginiz olsun. Hadi geçelim bir sonraki soruya hızlıca. Diyor ki bakın eş kelimesi var. Arkadaşlar biz dedik ki eş veya eşit varsa neydi? EBOB'tu. Tamam. Şimdi hemen EBOB'unu alalım. Ve bu neydi? Bir arkadaşlar parsel, kare parsel sorusu değil mi? Eş büyüklüğü parçalayarak bakın kare parçalara ayırıyor. Şimdi ne yapıyorduk? yüz yirmi ile iki yüz elli altının ne yapıyorduk? Buluyorduk hemen. Arkadaşlar sekize böldüm on beş, sekize böldüm otuz iki. Bunlar aralarında asal mı? Asal. Neydi? Bunların çarpımı. Öyle değil miyiz? Bunların çarpımı kadar. Ekoku neydi? Bunların çarpımı. Hepsinin çarpımını arkadaşlar <clears throat> bulabiliriz. Şimdi buradan ne istiyor bize? otuz T L'de. E, bunların çarpımı on beş çarpı otuz iki. Benim neydi? Ağaç sayımı vermeyecek miydi? Parsel sayımı. otuz iki ile on beş çarparsak dört yüz seksen olur. Bakın dört yüz seksen adet ağacım var. Her birini otuz T L'den çarparsam cevap ne olur? on dört bin dört yüz olur. İyi hatırlayın. Parsel sorularında bunu çarpıyorduk. Ağaç sorularında köşeleri ağaç dikeceksem bunları toplayıp iki ile çarpıyordum. Peki normal çuval paket soruları olsaydı sadece bunları topluyordum. Aralarında asal yapıp. Hatırladınız mı? Hadi geçelim bir sonraki soruya. Yukarıdaki dairelerin içine oklar takip edilerek ikiden başlayacak şekilde küçükten büyüğe asal sayılar yazıyor. Tamam. Şimdi bakın ama diyor ki sayıların arasındaki fark beşten büyük olacak. Yani iki, üç, beş yazamam. iki, üç, beş yazamam. yedi yazamam arkadaşlar. Çünkü beşten büyük olacaktı. O zaman on bir. on üç yazamam. O zaman on yedi yazamam. Aa, on yedi yazabilir miyim? Yazabilirim. Bakın. on dokuz yazamam. yirmi üç yazabilirim. Pardon, yirmi üç buraya yazacaktım. yirmi üçten bir büyük olan yirmi dokuz var. yirmi dokuzdan otuz bir var. Olmuyor ama otuz yedi oluyor. otuz yediden sonra kırk üç oluyor. kırk üçten sonra ne oluyor arkadaşlar? elli üç oluyor. Ve elli üçten sonra ne oluyor? elli dokuz oluyor. altı fark olan sıradaki sayım elli dokuzdur. Şimdi bu aradaki sayıların farklarına dikkat ederseniz beşten büyük olmak zorunda.
Ve gelelim bir sonraki soruya. Bla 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 bla. Bakın eşit. Ben size az önce burada ne dedim? Eş veya eşit varsa EBOB alacaksınız. otuz altı, yetmiş beş ve otuz üç. üçe böldüm. on iki, on beş, on bir adet değil mi arkadaşlar? Pardon, bu yirmi beş. E tamam. Biz bunları toplamayacak mıyız? Az önce buradaki soruda söyledim. Bakın yukarıdaki soruda söyledim. E bunları toplarsanız paket sayısını verir. on iki, otuz yedi, on bir daha kırk sekizdir der. Geçelim arkadaşlar. Hiç uğraşmam soruya. Tamam mıyız? Hızlıca geliyorum. Yukarıdaki verilen kitaplığın eş iki raflarından birine kitaplar dik, birine yatay şekilde konulacakmış. Ve bakın üst üste altı kitap konulunca otuz altı santim oluyorsa o zaman bu kitabın bir tanesinin eni altı santimdir arkadaş. Yani bu altı santim. E, boyu da yirmi bir değil mi? O zaman bana altı ile yirmi bir neyi lazım? Ekoku lazım. Hemen üçe böldüm. ikiye yedi. on dört çarpı üçten kırk iki santim oldu mu? Ama bize ne diyor? Rafın genişliği yüz elli santimden büyük diyor arkadaşlar. Pardon. Rafın genişliği yüz elliden büyük diyor. O zaman kırk ikinin dört katını alsam tam da yüz altmış sekiz oldu mu? E bu da yüz elliden büyük değil mi arkadaşlar? Tamam. O zaman yüz altmış sekize bize diyor ki bakın alt raftaki toplam kitap sayısı üst raftaki kitap sayısından kaç fazladır? O zaman yüz altmış sekizi yukarıdaki altışar olduğu için altıya bölsem on altının içinde iki defa, on iki, kırk sekizin içinde sekiz defa. O zaman burada tam yirmi sekiz tane kitap var mı arkadaşlar? E yüz altmış sekizi de aynı mantıkla yirmi bire bölsem bu da tam sekizdir. E burada yan yana sekiz kitap var mı arkadaşlar? Arasındaki fark da tam yirmi tane kitap yapar arkadaşlar. Geçelim bir sonraki soruya. Şimdi ne diyor bu soruda? İyi bakalım soruya. Diyor ki yukarıdaki kaplardan birinde sekiz yüz kırk santilitre limonata, diğerinde ise yedi yüz yirmi santilitre limonata vardı. Ve bunlar eşit hacimli. Bakın yine işin içinde eşit varsa ne vardır? EBOB vardır arkadaşlar. Peki ne yaparız? yedi yüz yirmi ile sekiz yüz kırkın E B O B'unu nasıl bulacağız hocam? Arkadaşlar biz bunu çok defa söyledik. Sayılar büyükse aradaki farka bakın. Bölün yüz yirmiye. Bu altı bu yedi defa değil mi? E bu kadar. Aralarında asalsa demek ki neymiş? E B O B'ları yüz yirmi. E bundan altı tane şişe, bundan yedi tane şişe oluyormuş. Şimdi bir bardak limonata dört T L'den. O zaman burada altı şişe vardı. E, dört liradan satarsam yirmi dört T L olur. Burada beş T L'den satıyorum. yedi bardak vardı. yedi kere beş de ne olur arkadaşlar? Özür dilerim pardon. Burası altı, altıya beş olacak otuz. Burası yediye dört olacak yirmi sekiz. Çünkü limonata dörttenmiş. E burası otuz. Burası yirmi sekiz. Toplarsam ne olur arkadaşlar? elli sekiz T L kar etmiş olurum. Limonata bakın limonata sekiz yüz kırkmış. Ben bunu yedi yüz yirmi aldığım için ufak bir işlem hatası yaptım. Hemen geçiyorum bir sonraki soruya. Diyor ki yukarıdaki bakın yukarıda, yukarıda iki rüzgar santrali verilmiştir. Birinci rüzgar ve ikinci rüzgar santrali. Birinci rüzgar santralinin pervanesinin bir tam turu yetmiş iki saniye. Bu yetmiş iki saniyede dönüyormuş. Bu ise altmış saniyede dönüyormuş. Şimdi ilk aklınıza bu yetmiş iki ile altmışın ekokunu almak gelir. Ama arkadaşlar sen eşit şartlarda ekok almıyorsun şu anda. Birinin bir, iki, üç tane e, sapı varken birinin bir, iki, üç, dört tane var. Yani ikisi aynı zamanda tur dönmez. yetmiş iki üçe böldüğümde bunun bir tane pervanesi yirmi dört saniyede bir döner.
altmışı dörde böldüğümde ise bunun bir pervanesi on beş saniyede bir döner. Sen ancak bu ikisi arasında bir kıyaslama yapabilirsin. Tamam mıyız? O zaman yirmi dört ile on beşin ekokunu alalım. üçe böldüm sekize beş. O zaman kırk çarpı üçten yüz yirmi saniye sonra bunlar tekrar karşılaşırmış. Herhangi bir sınır vermediği için cevap yüz yirmidir. iki yüzden fazla deseydi yüz yirminin katlarını alırdık. Gelelim bir sonraki soruya arkadaşlar. Bu birazcık e, işlemsel bir soru. Diyor ki aşağıda verilen yüz yirmi ve yüz seksen metre yarıçaplı daireler varmış. Tamam. Bakın Erdal yeşil dairede, yani yüz yirmilikte Erdal yüz yirmi metrelik yarıçaplı olan yerde bisiklet sürüyor. Babası ise yüz seksen metrelik yerde sürüyor. Diyor ki Erdal bisikletin dakikada otuz metre, babası ise kırk metre hızla sürmektedir. İkisi ağacın yan, yanından aynı anda geçtikten en az kaç dakika sonra tekrar ağacın yanından geçerler diyor. O zaman benim için çevresi lazım. Hemen babasından başlayalım. Çevresi neydi dairenin? iki pi r. iki çarpı üç çarpı babası yüz seksenle gitmiyor mu? Buradan ne yaparız arkadaşlar? altı kere yüz seksen bin seksen oldu mu? E bin seksen babası kırk dakikada bir tur atıyorsa bunu kırka böldüğümde yani babasının ağacın yanından geçmesi yirmi yedi dakikada bir oluyormuş arkadaşlar. Tamam mıyız? Çocuk için yani Erdal için yapalım. Erdal için de iki pi r yaparım. Buradan Erdal için bakın iki çarpı üç çarpı yüz yirmiden yedi yüz yirmi olur. E yedi yüz yirmiyi de Erdal'ı da Erdal otuz met-, otuz dakikada otuz metre gidiyorsa otuza böldüğümde Erdal ise yirmi dört dakikada bir ağacın yanından geçiyor. E benim için ne lazım o zaman? yirmi yedi ile yirmi dördü neyi lazım? Ekoku. Çünkü nedir bu? Zaman problemidir arkadaşlar. üçe böldüm. dokuza sekiz mi? O zaman yetmiş iki çarpı üçten yetmiş iki çarpı üç kaçtır? iki yüz on altıdır. Yani cevabımız Ceyhan'dır der geçeriz. Tamam mıyız? Şunu unutmayın. Bakın şuraya dipnot olarak yazıyorum. Neydi? Poşet, ağaç veya karesel gibi bölge soruları işin içinde eş veya eşit varsa bu neydi? EBOB'tu. Zaman problemleri, nöbet problemleri ve ikişer ikişer, üçer üçer gibi e, ardı ardına gelen sayılarla ilgili problemler ise neydi? Ekok problemleriydi. Bunu unutmayın der geçeriz. Gelelim güzel bir soruya. Aşağıda şekilde gösterilen iki virgül dört metre şey genişliğine bakın. Şurası iki virgül dörtmüş. Bir platforma A ve B noktalarından iki merdiven çıkmaktadır. Yani şunlar. A noktasına inşa edilen merdivenin bakın yüksekliği on beş, genişliği yirmi dört. B'deki ise yüksekliği on sekiz, genişliği yirmi yediymiş. Şimdi platformun yüksekliği iki metreden fazlaymış. Yani şurası iki metreden büyükmüş arkadaşlar. E o zaman bana bununla ilgili bilgi verdiğine göre ben yukarı olan on beş ile on sekizin ekokunu bulsam. on beş ile on sekizin ekokunu buldum. üçe böldüm beşi altı. altı kere beş otuz. otuz kere üç nedir? doksan. doksan benim için ekoktur. Ama bana ne diyordu? iki metreden fazla yani iki yüz santimden büyük olmasını istiyordu. O da nedir? doksanın katlarını aldığımda iki yüz yetmiş değil mi arkadaşlar? E tamam. iki yüz yetmişi on beşe bölsem burada arkadaşlar tam on sekiz basamak olur.
Tamam. iki yüz yetmişi on sekize bölsem tam on beş basamak olur. E şimdi mantıklı düşünün. Yukarı doğru ne kadar yükseklik varsa yana doğru da o kadar basamak olur. Yani benim yana doğru da tam on beş tane burada var. Yana doğru on sekiz tane burada var. O zaman yirmi dört on sekizi çarparsam yana doğru kaç metre olduğunu bulur muyum? yirmi dört çarpı on sekiz nedir? dört yüz otuz ikidir arkadaşlar. E yirmi yedi çarpı on beşi de yapalım. yirmi yedi ile on beş çarpalım. yüz beş, yirmi yedi toplayalım. beş, yedi, bir dakika otuz beş, elde var üç, yüz otuz beş, sıfır, dört yüz beş oldu mu? E dört yüz otuz iki ile dört yüz beşi toplarsam arkadaşlar sekiz yüz otuz yedi oldu. E sekiz yüz otuz yedi metre yani sekiz virgül otuz yedi ile iki virgül dört toplarsam A'dan B'ye uzunluğu bulur muyum? Tamam mıyız? sekiz virgül otuz yedi. E topladım. yedi, yedi, on oldu mu burası da? Şöyle yapalım. E tamam, buradan on virgül yetmiş yedi benim ne oldu? A'dan B'ye uzunluğum oldu. Çok zor ama çok güzel bir soruyla karşı karşıyayız. Tamam mıyız? Geldik son soruya. Şimdi bu bakın zaman problemi oldu belli. dört günde bir, üç günde bir diyor. O zaman bunun için ekok alacağım. Peki ekoku neyle ilgili alacağım? Şimdi bakın. Birinci yük gemisi dört günde götürüp bir günde boşaltıp dört günde geliyormuş. Yani şöyle düşün. dört gün götürüyor. Bir gün boşaltıyor. dört gün geri getiriyor ve bir gün burada dinleniyor. Sonra süreç devam ediyor. Yani birinci geminin toplam süresi dört, sekiz, dokuz, on. Yani bu gemi on günde bir yolculuğa çıkıyor. Pardon, bu bir yük gemisi. Yolcu gemisi ise yedi gün süren yolculuktan sonra bir gün dinleniyor. Yani bu yedi artı birden sekiz günde bir yolculuğa çıkıyor. E bana ne lazım? Nerede yapayım? Şurada yapayım. on ile sekizin ekoku lazım. ikiye böldüm beşe dört. Aralarında asalsa beş kere dört yirmi. yirmi kere iki kırk. Yani benim en az kırk gün sonra tekrar bir araya gelirler derim. Arkadaşlar bugünlük sorularımız bu kadar. Yarın yine devam edeceğim. Herkes kendine iyi baksın. İyi çalışmalar diliyorum. Görüşürüz.